Şimdi derzleri boyayacağım. Derzleri boyamak için iki çeşit fırça kullanabilirim. Bir tanesi sulu boya fırçasına benziyor. Bir tanesi kontür fırça diyoruz. Ucu biraz daha düz. İkisi de olur. Ben ilk olarak bir tanesiyle deneme yapayım. Ee, ne yaptım? Biraz boya aldım. Boya aldıktan sonra şöyle kamerayı eğelim. Boya aldıktan sonra maalesef tersime geliyor ama şuradan çekeyim olmazsa. Ee, elime boya aldım. Boya aldıktan sonra ne yapacağım? Yüzeye süreceğim. Taşanlar önemli değil. Taşanlar önemli değil. Ne yapacağız? Boyamız oturmadan ama hafif kuruduğunda derzin üzerini, şey derzin üzerini diyorum, fayansın üzerini sileceğiz. Benimkiler bayağı karardığı için şöyle göstereyim. Tek katta kalın sürdüğümde güzel kapanıyor. Kalın ya da ince fark etmeyecek. Şöyle üzerinden bir tur daha fırçayla geçelim. Ben nasıl sildiğimi de göstereyim. Şimdi bir tane bu sulu boya fırçası gibi dediğim fırçayla e, boyamayı göstereyim. Ne yapıyorum? Fırçama boya alıyorum. Boya aldıktan sonra derzimin üzerinden direkt geçiyorum. Boyam azaldıkça tekrar alabilirim. Evet, şu şekilde. Tek seferde işte fırçamıza aldığımız boya yeterli gelse, yani benim yüzeyim maalesef çok çok koyuydu artık. Derzlerim kapkara olmuş. O yüzden yeterli gelmedi ama yeterli gelseydi tek seferde çektiğimizde hemen hemen hiç taşma olmuyor. Bileğimizi bir yere sabitleyip, dirseğimizi bir yere sabitleyip e, boyarsak. Evet, bir kısmını bitirdim. E, bitirdiğim yerlerin hafif kuruduktan sonra e, taşanlarını alıyorum demiştim. Hemen burayla devam edelim. Fırçamı elimden düşürüyordum. Şöyle. Taşan yerleri silmesi kolay oluyor. Eğer ki boyamız oturmamış olursa. O yüzden taşarsa da stres yok.
Yaptığım tek şey boyayı sürmek. E, tercihe göre, göre vernikleyebilirsiniz. Eğer derzlerin fayanslar gibi parlak olmasını isterseniz vernik atabilirsiniz. Ben vernik işlemine bittikten sonra karar vereceğim, atıp atmama konusunda. Ama vernik atmasam bile derz arası e, taş gibi bir zemin olduğu için boyayı tutacaktır. Yani verniksiz de dayanıklı olacak. Ama vernik kişinin tercihine kalmış bir şey. Ben tam aydınlansın istiyorum. O yüzden üzerinden tekrar tekrar geçiyorum. Ama ikinci bir kat yapmıyorum. Onu söyleyeyim. Yani bu kat bittikten sonra yeterli oluyor yani. Şöyle bir tane de yukarıdan aşağı alalım. Fırçamın ucunu çok açarsam daha kalın sürüyor. Şöyle düzeltebilirim. Burayı dik vaziyette fırçamın ucunu bozdum biraz. Bayağı taşırdım. Ama şimdi silerken de göstereceğim nasıl kolay yaptığımı. Direkt bir uçtan bir uca e, kolaylıkla hemen birkaç saniye içerisinde temizlediğimi de göstereceğim. Yani endişeniz olmasın siz de boyarken. Ve geldi yine e, taşan yerleri almaya. Çok pratik olduğunu göstermek için ısrarla bu kısmı, yani e, bu aşamayı da video çekiyorum. Hemen ne yapıyorum? E, parmak ucuma denk gelecek şekilde şöyle ıslak mendili aldım elime. E, çok ıslak değil ama nemli vaziyette. Sadece kenardaki fazlalık kısmına, derzin arasına elimi çok fazla sokmadan, ki derzin arası zaten kurudu hemen. E, ne yapıyorum? Fayanstaki fazlalık kısmını alıyorum. Şöyle alayım. Hemen bir tarafı bitti zaten. Hemen şöyle ne yapalım? Diğer tarafı da alalım. Evet. Diğer tarafta, özür dilerim bir saniye. Diğer tarafta bitti. Ne yapalım? Şu boya bulaştırmışım. Onu da alalım. Hemen şöyle şurada da fazlalıklar var. Ben videoyu kapatıp bir taraftan boyamaya devam ediyorum. Çünkü evet. Evet, bu tarafı da bitirdim. Şöyle bakayım var mı başka? Evet. Hemen diğer tarafını alalım.
Islak olursa, bu da bitti. Islak olursa arkadaşlar etrafa bulaşabilir temizlerken. Ee, ıslak değil, kurumuş olsun. Ee, ama boya oturmamış olsun. Bakın burayı da alalım. Kızım bir saniye. Evet. Bitti. Hemen yan tarafını alayım. Buraya öyle bir taşırmışım ki herhalde çok acele ettim. Evet. Şöyle aldım. Derz aralarını boyamayı bitirdim. Ee, ben vernik işlemi yapmadım. Ancak vernik yapmak istenirse e, aynı şekilde ince uçlu fırçayla yine vernik yapılabilir. Ultimate Glaze vernik uygulayabilirsiniz. Ee, şu şekilde göstereyim. Henüz biraz daha temizlenmesi lazım. Ee, etrafta boya tozları, parçacıkları kaldı. Ee, onları da temizledikten sonra mükemmel olacak. Ben şimdi bitmiş halini hemen çekeyim size diye e, şöyle göstermek istedim. Şöyle gösterelim. Eski hali e, oldukça kararmıştım. E, ne yapmış olduk? Sadece tek katla e, multi surface boyamızla ne yaptık? İnce uçlu fırçayla boyadık. Şöyle boyamızı da gösterelim hemen. Boyamız dantel rengiydi. Fayanslarım krem rengi olduğu için e, ben dantel rengini tercih ettim. E, çok beyaz olsun istemedim. Şöyle taşan yerleri kolaylıkla silmiştik zaten.